Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Erdoğan abi.
Erdoğan.
Bokuna uymaz ya Aynı aynı.
sen. Sen abi? Neden Erdoğan?
Evet.
Evet, Erdoğan her şeyin Erdoğan.
Ablam merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan abi, Erdoğan.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan abi.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı?
Ekrem İmamoğlu.
Abi sana soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Bence yöneticiler şeffaf olmalı kardeşim. Açık niyetli olmalı. Gizli işler yapmamalı. Kameraları bantlamamalı. Herkesin bildiği şekilde bu bu işler yani gizli saklı yürütülmez.
Adayım.
Zamanında Ecevit'le Demirel kavgası yapardı vatandaş. E şimdi de düşmüşler ortaya. İmamoğlu mu, şu mu, bu mu? O şu bu değil yani. Yönetim şeffaf olmalı. Teşekkür ederim.
Hangisi şeffaf, hangisi başa gelsin? Hangisi yönetsin?
Vallahi Ona halk karar verir.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ben bir şey demiyorum.
Sen de haklısın diye sorduk abi. Sağ ol.
Teşekkür ettim.
Sağ ol. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız? Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayımız?
Kim Allah'ın yolunda gidiyorsa.
Kim gidiyor abi?
Tayyip gidiyor. Kim gidecek başka?
E gitmiyor mu İmamoğlu Allah'ın yolunda gitmiyor mu abi?
İmamoğlu kilisenin yolunda gider.
Öyle mi?
Öbürü Allah'ın yolunda gider. Atina'dan ne kadar borç varsa hepsini biz ödedik. Atina'nın borçlarını ödedik biz.
Ablam merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Abim İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Bir fikrim yok.
Abi bilmiyorum dedi. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyor. Var mı adayım?
Tarafsızım kardeş.
Abim İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Abi Erdoğan olmaz, kim olursa olsun.
İmamoğlu diyorsun yani.
Fark etmez.
Karşına çıkarsa oy verir. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
Abi İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden?
Çünkü iyi işi götürüyor. Görüyorsunuz değil mi?
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Çünkü zaten bunun sebebi C H P'dir. Eğer ki e, Cumhurbaşkanı seçimlerinde işi yokuşa sürmeselerdi, te, Cumhurbaşkanı illa da halk seçecek dayatmasını yapmasalardı, referandumda da Cumhurbaşkanlığı çıkmasaydı, Cumhurbaşkanı sistemi çıkmasaydı bugün onlar olmayacaktı. Onların Cumhur, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapılan mustahaktır ve devam etsinler yani. Devamını bekliyorum.
Erdoğan diyorsun abi.
E, öyle olsa öyle olsun. De, devam etsinler. Şiddete şiddet abi.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz.
Aman be kardeşim, boş ver böyle şeyleri ya.
Sana soralım bir genç olarak İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım? Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
İmamoğlu. İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Ekrem İmamoğlu.
Sen abi?
Tayyip.
Erdoğan.
Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı abi?
İmamoğlu.
Neden?
İmamoğlu yani başka neden yok.
Teşekkür ederim. Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı abi?
Erdoğan.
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 Merhaba. Size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız?
İmamoğlu.
Neden?
Hayat şartlarını biliyorsun. İşte hayat pahalı biliyorsun. Bari o gelir, belki bir şey değişir diye. Bu da başka bir şey. Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyorum.
Aa, gerek yok ya.
Gerek yok.
Aynen.
Oy kullanabiliyor muyuz? Yaş kaç?
Hayır, on altı yaşındayım.
Aa, kullanamıyoruz ya.
Ama bence belli zaten.
iki bin yirmi sekizde olursa kullanıyorsun.
Tabii ki de iki bin sekiz, yirmi sekizde olursa.
Teşekkür ederim. Abim merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Valla Erdoğan yok abi. Ne Erdoğan'ı ya?
Kim? İmamoğlu mu?
Valla ben parti tutmuyorum artık. Bu saatten sonra yok.
Yani İmamoğlu ile Erdoğan karşına çıktı.
Parti martı yok. İyi, iyi olan gelsin başımıza arkadaş. En güzeli o yani.
Oy kullanmayacağım mı abi?
Ben kullanmıyorum abi. Bu saatten sonra yok.
Abi merhaba. Size soralım.
dört yüz altmış dokuz lirayla nasıl geçineceğim? Çalışmasam geçinemiyorum yani. Çocuklar evlenemiyor.
Teşekkür ederim.
İnsanların anlaması lazım yani.
Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Abi tabii ki Erdoğan. Çok güzel çalışıyor. Çok beğeniyoruz.
Memnunuz.
Çok memnunuz abi. Allah razı olsun ondan.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Efendim?
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Tabii ki Erdoğan.
Neden?
Neden? Ne biliyorsun işte.
Hanımefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Vallahi ikisi de değil.
İkisi de değil.
Ne soruyorsunuz?
İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyorum.
<laughs> Ya sordun soru soru mu ya? Ha?
Niye? Nasıl soru istiyorsun?
Sen koskoca Recep Tayyip Erdoğan'a şimdi İmamoğlu'nu bir mi tutacaksın? He? Bir tutuyorsun.
C H P'nin adayı. C H P diyor ki bizim adayımız C H P
C H P'nin adayı. Ya adayı benim adayım da benim babam. Kuyucu Cumali Adana'da. Yayla çıkıyor.
yüz bin imza alabiliyor mu?
yüz bin imza. yüz bin imza ne ya?
Cumhurbaşkanı adayı olabilmek için yüz bin.
Biz Bucak aşiretindeniz kardeşim.
Öyle mi?
Bizim şeyimizi sallasan iki yüz bine değer rahat.
Öyle mi?
Evet.
E,
Sen Recep Tayyip Erdoğan'la eğer bunları bir tutuyorsan konuşmaya gerek yok.
Soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Sonuna kadar abi İmamoğlu.
Neden?
Ülkenin durumu ortada abi. Yani görüyoruz yani. Eğitim bitti. Yani hiçbir şey, her şey bitti yani. İnsanların yaşam tarzını görüyorsunuz. İnsanlar pazar artıklarını top, toplamaya başladılar. Emekliye verdiği para sadece bir pazar açlığı. Yani ülkenin geldiği son durum ortada. Soru çok anlamsız. Sonuna kadar İmamoğlu. Yani olması gereken bir soru. Ama Mansur Yavaş'ı bekliyoruz. İmamoğlu'nu kaydırdılar ama Mansur Yavaş elbet gelecek. Kolay gelsin.
Abim merhaba.
Esenlerin en bilgili
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayımız?
Tabii ki İmamoğlu. Bir deneyelim. Adam yoruldu. Erdoğan Bey yoruldu. Hakikaten bu yani kimsenin düşmanı değiliz. Böyle bir ihtiyaç var. Bir yeniliğe ihtiyaç var efendim. Saygılar.
İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu tabii ki.
Merhaba arkadaşlar. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayımız genç olarak?
Ben Erdoğan diye bir şey, Erdoğan diyebilirim.
Erdoğan.
Aynen.
Yani soru bile, merhaba. Merhaba, size soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Ablam merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan var mı adayım?
Erdoğan.
Abim İmamoğlu mu Erdoğan var mı adayım?
İmamoğlu.
Neden abi?
Adaletsizlikten dolayı.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Ha, böyle bir tercih yapılamaz. Tabii ki Erdoğan ya.
Neden?
Yani yaptıkları çok belli. Görüyoruz da zaten. Bence tartışmaya açık bir konu değil.
Genelde Erdoğan diyenler soruyu beğenmiyor. Neden?
Çünkü bu şey gibi bir şey. Yani hani e, hiçbir şey başaramamış bir adamla her şeyi, dünyayı belki...
Ama karşına çıkacak sandıkta.
Çıksın. Yani çıkması da bence utanç verici de yapacak bir şey yok. Katlanıyoruz.
Arkadaşlar oy kullanabiliyor musunuz?
Evet,
İmamoğlu, Erdoğan kim oy verir?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Evet. Rica ederim.
Abi İmamoğlu mu Erdoğan?
Bence yanlış soru soruyorsunuz.
Efendim beğenmediniz.
Yok, Erdoğan mı Özgür Özel mi? Çünkü sonuçta İmamoğlu'nun bir şeyi. Tabii ki Erdoğan.
Ama C H P diyor ki Özgür Özel diyor bizim adayımız İmamoğlu diyor abi.
Nasıl olacakmış o?
Adayı biz belirlemiyoruz.
Ha, gerçi İngiltere Avru- Avrupa'ya şey gönderdi.
Genel başkanlar kendileri belirliyor.
Yazı gönderdi. Yardımcı olun bize diye. Türkiye'de dedi şey yok dedi. Belki İngiltere'de falan İmamoğlu adayı olursa Cumhurbaşkanlığı adayı olur. Türkiye'de burada olamaz.
Olamaz mı?
Bitti onun şeyi. Yaptıkları ortada.
E çıkartacağız diyorlar.
Uta Çıkar, imzayla mı?
Bir de çıkmazsa adayımız Mansur Yavaş diyor eğer çıkmazsa.
Mansur Yavaş ilk zamanlarda iyiydi. Zaten onun kökeni C H P değil. Köken ama sonradan o da bu saatten sonra ona da vermem.
Oy verir misin Mansur Yavaş adayı olursa? Onu da vermem.
Ona da vermem. İlk zamanlarda iyiydi. Ama o da İmamoğlu'nun şeyine ayak uydurdu. O da aynı şekilde. Erdoğan'dan başka şeyimiz yok yani. Adayımız yok. Aday gibi aday yok. C H P'den kimi göstereceksin aday?
Teşekkür ederim. İmamoğlu.
İmamoğlu'nun haricinde.
Mansur Yavaş diyorlar.
Ya gitsin o cezaevindekilerine Cumhurbaşkanlığı yapsın.
Al merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan?
Yorum yapmıyorum.
Yapmıyor muyum?
Rengim belli ama yorum yapmıyorum.
Abim merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Fayda yok. Şimdi niye konuşayım ki?
Öyle mi abi?
Öyle.
Bıktırdılar mı?
Arkadaşlar merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız? Yok mu bir adayım? Yok. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden?
İşte biz Erdoğancıyız.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Tabii ki İmamoğlu.
Sonuna kadar İmamoğlu.
Neden?
Ee, bu kadar yapılan haksızlıklara karşı yani. İmamoğlu.
İmamoğlu.
Biz teşekkür ederiz.
Abim merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız?
Benim için ikisi de yok.
İkisi de yok. Kim var peki abi? Aklında.
Allah hayırlı olanı versin.
Hangisi hayırlısı?
Vallahi ikisinden de sıkıntı yaşıyor.
Mansur Yavaş mesela, Hakan Fidan olsa.
Hakan Fidan olabilir.
Yani AK Parti'nin bir adayı olsa olur diyorsun.
Olur yani.
C H P oy vermez misin?
C H P'ye günahımı da vermem.
Ablam İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Hiçten bağımsızım. Hiç, hiçbirisine inancım yok.
Mansur Yavaş?
He?
Mansur Yavaş, Hakan Fidan.
O zaman belli olur.
Teşekkür ederim.
Şimdi bir şey dememe şey yok. Tamam. Ben de teşekkür ederim. Hayırlı
Sağ olun. Sağ olun. Ablam merhaba. Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden?
Beğeniyorum.
Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Teşekkürler. Teşekkürler.
Size sağ olun. Abim merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Erdoğan.
Abladan Erdoğan oyu geldi. Teşekkürler. Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
Tabii ki Erdoğan.
Erdoğan.
Evet.
Abla sen?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan icatlarıyla görüyoruz zaten. Yaptıklarıyla.
Memnun muyuz?
Memnunuz. Sıkıntı yok.
Aynen, sıkıntı yok.
Abi merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız? İmamoğlu. İmamoğlu abi. İmamoğlu. İmamoğlu. Merhaba. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Erdoğan.
Abi sen? Kararsız mıyız?
Erdoğan, Erdoğan. Sonuna kadar Erdoğan.
Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyorum. Var mı adayım?
Yok.
Abim İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım? Merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İkisi de değil.
Kim? Var mı aklınızda biri?
Yok.
Abim merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Sizin var mı? Siz yaş küçük galiba ya.
Yaş küçük değil de sizce karşılaştırılacak kişiler mi ikisi de?
Değil mi? C H P bizim adayımız İmamoğlu diyor.
Bence değil.
AK Parti'nin de Erdoğan.
Sizce eşdeğer mi peki? Sizce eşdeğer mi? İkisini de seçenek olarak birbirine sunmanız bilmiyorum.
Sandığa gittiğin bir genç olarak oy kullanacaksın Erdoğan'la İmamoğlu karşında ne diyeceksin sandık görevlisine?
yani. Ben bir şey demek istemiyorum çünkü zaten her şey açıkça belli bence.
Yaş kaç? Yaş?
on dokuz.
Kime oy veriyorsun?
Ben şu an oy kullanacak olsam her türlü Erdoğan'a kullanırım. Bir parti taraftarı olarak değil ama bu hani C H P'nin başında da iyi birisi olsa C H P'ye seçenek olarak görülebilir.
Abi İmamoğlu mu Erdoğan mı? İmamoğlu Erdoğan var mı? Abi sen İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
İmamoğlu Erdoğan.
Erdoğan.
İmamoğlu Erdoğan.
Erdoğan.